Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yeni bir maç vloguyla karşınızdayız. Bugün Ayazağa ile karşılaşacağız. Kendileri 9 puanda, altlarında Vefa var ve altlarında biz varız 8 puanla. Vefa ile biz daha önce ilk maçta karşılaşmıştık ve kazanmıştık. Daha sonrasında 3'te 3 yapıp 9 yapmıştı. Ayazağa da bir maçını kaybedip 3 maçını kazandı ve şu anda lider konumda. Bizler de 8 puanla 3. sıradayız. Bu 6 puanlık maç dediğimiz bir olaya dönüyor ve kazanırsak liderliği alma şansımız yüksek. Tabii ki Vefa'nın maçına da bakacağız. Ama bizi ilgilendirmiyor çünkü bizler bu maçı kazanıp geriye kalan iki maçı da kazanıp bu gruptan lider çıkmayı düşünüyoruz. Ancak şöyle bir durum var ki bu maç gerçekten çok zor olacak. Beylerbeyi büyük bir stat. Oyuncular kalite anlamında birbirine yakın. Ayazağa zaten lider şu anda ve iyi performans gösteriyor. Bu grup gerçekten çok zorlu. Hangi takım olursa olsun birbirini yenebilmeye yakın ve yenmek için oynayan takımlar. 0 puanlı bile olsa prestij için oynar ama grubun puanları şöyle 9-9, 8-7-7. Yani bu da demek oluyor ki her hafta her şey olabilir. O yüzden de bizim kazanmamız gerekiyor. Ama olası bir beraberlikte dahi yine bizim için avantajlı olacaktır. Kaybetme durumunda da ikincilik için şansımız yine çok yüksek olacaktır diye düşünüyorum ama futbol bu, her sonuca açık. O yüzden de bizler bugün elimizden geleni yapacağız. Bakalım bizim için nasıl bir gün geçecek. Yine maç özetimiz var arkadaşlar. Şimdi ben kahvemi içiyorum. Kahvaltımı yaptım. Standart bir kahvaltı olduğu için <laughs> artık paylaşmıyorum maç vloglarında. Ama görmek isteyenler bir önceki paylaştığım videolarda görebilir arkadaşlar. Daha sonrasında motorla yine kulübe geçeceğim. Kulüpten Beylerbeyi'ne takım otobüsüyle geçeceğiz arkadaşlar. Saat 3'te de maçımız başlayacak. Şimdi kahvemizi içip yola çıkalım.
Uğurcan Aslantürk, Mevlüt Çiçek, Erkan Güleç, Türker Samet Eraydın, Orhan Yıldırım, Recep Tayyip Gökteke, Mehmet Aydın, Ramazan Bal, 11. Eren Pörklü, Murat Ulu, Emre Yatan, Yasin Korkmaz, Yiğit Can Demir, Berk Bakkalbaşı, Muhammed Kaya, Doğuş Güngör, Göksel Kök, Furkan Öztürk, 21. Evet, hızlıca ismini söyledim, numarasını. Osman, 1. Kadir,
15,
Efe,
17,
Uğurcan, 13. Mevlüt,
29,
Erkan,
14,
Türker,
24,
Boran,
8,
Recep,
3,
Mehmet, Ramazan,
7, 23,
Eren,
12,
Murat,
16,
Emre,
9,
Yasin,
22,
Yiğit,
5 2 hocam. 5 aldım abi ben. Fark etmez ya.
Berk,
18,
Muhammed, Doğuş,
10 hocam. 20,
Göksel,
6,
Furkan, Furkan Öztürk.
Muhammed. Ben yandı hocam. Mami.
Yusuf'un yanında galiba.
Şimdi gidecekler antrenmana. Halı sahaya gidiyorlar şampiyona.
Çok sıcak, çok.
Çok.
Yanıyoruz abi.
Ne tarafta ısınıyoruz? Aa, burada mı ısınıyoruz bu sefer? Yapacak bir şey yok. Sinyal money. Gel gel.
Profesyonellik görmüş Ayazağa ve rakibi Gülsuyu zorlu mücadele başladı. Metin Çalışkan atışı kullandı. Rahat bir top oldu. Kaleci Osman Şimşek için. Osman Şimşek uzun bir kaleci vuruşu. Recep Tayyip. Recep Tayyip ceza sahası içinde. Recep Tayyip ardından Ramazan top filelere gidiyor. Recep Tayyip, Ramazan meşi yuvarlak filelere gitti. İşte gol ekranlarınıza. Kullanıldı köşe vuruşu. Veysel'in kafasından seken top Uğurcan'a pas oldu. Uğurcan yaptı ortasını. Ara pası Eren Zengin, Abdülsamet. Topa yetişmeye çalışıyor. Abdülsamet'in ortası, kafa vuruşu direkten geri geldi. İşte Emre Usta'nın vuruşu. Ekranlarınıza geliyor. Top oyun alanının dışında. Levent Spor'la şampiyonluk yaşamış bir isim. Metin Uzun. Ayazağa'nın başarısı için ter döküyor. Top filelere gitti. Bir birlik beraberlik. Bir birlik beraberlik başta. Gol bir kez daha ekranlarınıza geliyor. Metin Çalışkan atışı kullandı. Kafa vuruşu top filelere gidiyor. Kafa vuruşu top filelere gitti. Veysel. Pozisyon ve gol ekranlarınızda. Sanırım Erkam oyundan çıkan isim. Sevgili spor severler. Abdülsamet. Efe onu kontrol etmek istedi. Abdülsamet ceza sahası içinde. Abdülsamet yerden topu ortaya çevirdi. Yasin kalemede top şekilde. Savunmanın arkasına doğru gönderilen top. Ramazan. Destek sağ kanattan Yasin. Yasin. Yasin'in vuruşu savunmaya çarptı top. Efe. Efe Yıldız aldı sonra Recep Tayyip'i. Recep Tayyip. Ensar'ın üstüne üstüne gitti. Recep Tayyip ceza sahası içine. Recep Tayyip yerde. Devam diyor maçın hakemi. Pozisyon ekranlarınıza geliyor. Sevgili spor severler. Furkan Kürşat, Mevlüt, Veysel, Yasin yerde topa müdahale dedi maçın hakemi Ertuğrul Kösterelioğlu. Yasin Korkmaz, Abdülkadir, Veysel açıyı kapatmak istedi. Muhammed'in ortası korner. Kişi adına. Ardından beraberlik golü geldi.
Yasin. Yasin. Yasin Korkmaz. Onun ortası. Arka direğe doğru. Ramazan, Hasan Güneş topu tokatladı. İlginç bir pozisyon. Ramazan. Ramazan'ın ortası. Ceza sahasına bırak vurdu kafayı. Recep Tayyip. Recep Tayyip sol ayağına aldı topu. Sağ ayağıyla vurdu Hasan. Okan. Berkant. Berkant ceza sahası içinde. Berkant top ortaya çevirdi. Emre Usta topa dokunamadı. Özür diliyorum. Berkant değil Ensar top ortaya çeviren, ardından Berkant. Serhat vurdu. Yasin'den döndü top. Abdülkadir. Muhammed. Yasin. Pas hatası. Ceza sahası içi Recep Tayyip, Emre. 3 oyuncu Murat ve Ramazan topa dokunamadılar. Orta geldi. Ceza sahasına Hasan. Dönen top. Yerden vuruş Emre ayak koymak istedi. Araya giren Veysel. Türker Samet. Emre. Murat takipte. Veysel topa yakın. Murat'ın baskısı var. Murat top direğe gitti. Murat attı, beraberlik golü geldi. Murat attı, beraberlik golü geldi. 2. Hasan, Burak, Okan, Ersin, Yasin ters kademede. Yasin Korkmaz. Son derece kritik bir müdahale. 6 dakikalık bir ilave zaman gördüm. Yasin kalktı, toparlandı, tedaviye gerek kalmadan. Gül suyu, gül suyu sesleri. Kullanıldı atış Osman. İki hamlede topu kontrol etti Osman. Ramazan top istedi. Top elinden çıkarttı Osman. Topla birlikte orta yuvarlığa yaklaştı. Topu gönderdiği yerde takım arkadaşlarından kimse yok. Furkan. Burak. Hasan. Duraklama dakikaları başladı maçta. Emre. Emre Yatan. Eren Zengin.
Abdülkadir. Yasin Korkmaz. Berkant. Ramazan. Recep Tayyip. Recep Tayyip. Sol kanattan Murat. Murat hareketlendi. Murat ceza sahası içinde. Murat! Top direkten geri geldi. Muhammed faul atışını kullandı. Murat. Onun kontrolünde top oyun alanı dışında. Maç bitti.
Direkt olmasa var ya.
Ulan var ya gol diye koştu orta sahaya koştu.
Kaleciye dokundu, giriyordu biliyor musun? Kaleci dokundu. Yok.
Kaleciye hiç dokunmadı.
Dokundu, söylüyor, dokundu ya.
Ben hiç dokunduğunu görmedim. Oğlum Murat'la benim aramda zaten
Kaleci de diyor, onu da diyor abi. Milli dokunmak direğe götürdü.
Tayyip'in önüne düştü var ya. Var ya. Tayyip'in önüne düşseydi var ya.
Ya su lazım ya.
Oğuz,
Su istesene.